Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and
Süleyman Sirkecioğlu ben. Yuzu Beach Ayayorgi. Sezon hazırlıklarımız, inşaatımız devam ediyor. Hedefimiz şu anda bayram haftası, hatta bayram haftasından birkaç gün önce hazır olup bayram tatiline gelenleri ağırlamak. Bayramdan sonra da hafta sonları hava durumu izin verdiği sürece açık kalıp yaz sezonunu biraz daha uzatıp Eylül'deki o keyifli Çeşme günlerini yakalayıp hatta Ekim'e de sarkıp geçen yıl yaptığımız gibi 29 Ekim haftasıyla birlikte kapatmıştık. Yine 29 Ekim hafta sonunu yakalayıp sezonu bitirmeyi hedefliyoruz. Sezon içerisinde çeşitli aktivitelerimiz, plajımız da zaten mevcut. Onun haricinde organizasyonlarımız, eventlerimiz, gerek yemek eventleri, gerek konserler, gerek DJ eventlerimiz devam ediyor.
Popping off and risking things.